Anne, öğretmenim ne dedi bugün sana toplantıda?
Deyir uşaqlara iyi davranın, onlara bağ- bağırmayın, ev, evinizde belə şiddet middet uygulayıb eləməyin uşaqlarınızı. Elə şeylərdən bahsedir. Üstünə durun, çalıştırın.
E, Şiddet uygulamıyor diyorsun ama terlik hep elinde senin.
Oğlum bak bu şiddettir mi? Bu.
Ama terlik.
E tamam terlik. Bak şiddet, terlik. İkisi aynı şeydi mi? Sefe sefe boş boş danışma ya.
Tamam tamam, bir şey soracağım sana.
Hayır.
Öğretmen dedi ki eve okuldan çıktığınızda eve nasıl gidersiniz tarif edin dedi. Sen söylesene bana, ben de öğretmenime söyleyeyim.
Ha, okuldan çıxıb evə ancaq gedirsən yol tarifini yapın deyir elə.
Evet.
Baxın de, deyəcəm ki, hocam xanım, belə okulu dalına alacağım. Ondan sonra belə dalına aldım mı belə dümdüz gedəcəm deyəcəm hocaya. Ondan sonra deyəcəm belə döşü dırmandın mı, dıngılı püküldün mü hemen qabağına çıxacaq.
Ne biçim anlatıyorsun ya? Dal ne, döş ne?
Bax anan qurban olsun. Bax deyəcəm ki, hocam məktəbi belə arxana al, dalına. Ondan sonra deyəcəm belə düz gedəcəm. Belə döşü dırmandın mı, dıngılı da püküldün mü, aha orada hemen qabağına çıxar, anan qurban olsun.
Dıngılı ne demek? Ben bunları bilmiyorum ki, nasıl anlatacağım hocaya anne?
Ora mən Rusça mı danışıram? Ay sənin gözünə azlar çıxmasın. Bax deyirəm öyle döşü dırmanıb deyir, dıngılı püküldün mü hemen qabağına çıxır ev.
Sen anlatamıyorsun, ben babama soracağım.
Ay Allah, ay Allah, sən bana yardım elə ya Rabbi. Rusça danışıram mən. Çabuk ol. Bax, şiddet asla bizim evde yoktu. Şiddet yok bizde. Bizde şiddet olmaz.